Güney Kore, Kuzey Kore'nin pazar günü fırlattığı roketten geriye kalan kalıntılara ulaştı. Güney Kore komşusunun uydu fırlatma bahanesiyle kıtalar arası balistik füze teknolojisi geliştirdiğini savunuyor. Amerika Birleşik Devletleri ve Japonya da bu görüşü destekliyor. Bu arada Kuzey Kore Devlet Televizyonu ise söz konusu rokete ait olduğunu öne sürdüğü görüntüleri yayınladı. Kayıtların güvenilirliği bağımsız kaynaklarca henüz teyit edilmedi. Ülkenin lideri Kim Jong-un'un uzay üssünü ziyaret edişi de görüntüler arasındaydı. Uydu fırlatma haberinin ardından Kuzey Kore'ye yönelik yaptırımlar da arttı. Güney Kore, kuzey komşusuyla ortak işlettiği sınırdaki sanayi sitesi Kaesong'daki faaliyetlerini askıya aldığını duyurdu. Kuzey Kore ise Kaesong'daki Güneylilerin bir an önce ülkeyi terk etmesini isteyerek bu yaptırıma karşılık verdi.
그래서 개성공단 문 닫으면 본인들의
Sanayi bölgesi kapatıldığında bundan en çok burada faaliyet gösteren şirketler etkileniyor ama aynı zamanda Kuzey Koreli işçiler de mağdur oluyor.
제일 하고도 받는 우리 기업이기도 하지만 사실 근로자들이기도 하고
Bu nedenle Kuzey Koreli personel de durumdan bayağı endişeli.
좀 많이 하시더라고요.
Geçtiğimiz ay hidrojen bombası denemesinde bulunduğunu duyuran Kuzey Kore'nin ardından uzun menzilli füze fırlatışı Güney Koreliler tarafından kınandı. Başkent Seul'de düzenlenen eylemde hükümetten komşuya daha fazla yaptırım uygulanması istendi.